Evet sevgili gençler, fen bilimleri yazılı sorularıyla karşınızdayız. Rehberlik servisi olarak sizlere bütün soruları çözeceğimize söz vermiştik. Adımızı yazalım şuraya. Rehberlik servisi. Sizler de kanalımıza abone oluyorsunuz, videolarımızı beğeniyorsunuz ve ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yorum kısmına isteklerinizi bildiriyorsunuz ve şurada alacağınız not, eğer bizi takip ederseniz sizin şurada yazacağı not kesinlikle 100 olur. Çünkü çözmediğimiz tek bir soruyu bırakmıyoruz. Evet, bu rehberlik servisinde fen bilimleri için ikinci dönem ikinci yazılısının yanılmıyorsam 6.'sı olsa gerek. İlk 5'i videolar kısmında izleyebilirsiniz. Bu da 6. Evet, hemen başlayalım arkadaşlar. Aşağıdaki ifadeleri de doğru yanlış olarak işaretleyiniz diyor. Yapalım. Karışımlar birden fazla maddenin ortaya gelmesiyle oluşur. Bu doğru mu arkadaşlar? Birden fazla maddeden mi meydana gelir karışımlar? Evet, doğru değil mi? Birden fazla madde olduğu zaman biz buna karışım deriz. Mesela limon ve su bir araya geldiği zaman limonata olur. Karışımdır. Doğru. Işık kirliliği insanların göz sağlığını olumlu etkiler. Olur mu arkadaşlar? Işık kirliliği insan gözünü yorar. Yani yanlış, olumlu değil, olumsuz etkiler. O halde yanlış yazıyoruz. 3. Günümüzde ses ve görüntü kaydı video kameralarla yapılmaktadır. Video kamera hem ses hem görüntü kaydı yapıyor mu? Yapıyor. Şu anda benim yaptığım, bakın görüntü ve ses ikisini beraber kaydediyorum. O halde doğru arkadaşlar. Hem görüntüyü hem sesi kaydediyoruz. 4. Sesin kaydedilip dinlenmesini sağlayan ilk cihaz Thomas Edison tarafından yapılan nedir arkadaşlar? Fonograftır. Doğru. Evet, doğru. Aynı zamanda ampulün de mucididir Thomas Edison. Karıştırmayalım. 5. Bulanık görme ses kirliliğinin neden olduğu bir sağlık sorunudur. Bulanık görme. Görme sesle mi olur arkadaşlar? Gözle mi olur? Kulakla mı olur? Tabii ki gözle. O halde ses kirliliği bulanık görmeye neden olmaz. Bulanık görmeye ışık kirliliği neden olur arkadaşlar. Yanlış. Işık kirliliği olacak. 6. İşitme cihazları sesin şiddetini azaltarak işitme güçlüğünü çeken insanların işitmesini sağlar. Azaltarak değil arkadaşlar. Arttırarak değil mi? Arttırarak işitme engeli olan insanların işitmesini sağlar. Yani yanlış diyoruz. Azaltmaz, arttırır. Evet sevgili gençler, doğru yanlış sorularımız bitti. Sırada boşluk doldurmalar varmış. Büyük bir zevkle yapalım mı şu boşluk doldurmaları? Bakır saf bir madde iken nokta nokta karışıma örnektir. Karışıma örnek olan nedir bu yukarıda arkadaşlar? Çorba var değil mi? Başka bir şey yok.
Evet, bakır saftır ama çorba karışımdır. Geçelim 2. İstenmeyen, dinleyene bir anlam ifade etmeyen, rahatsız edici, düzensiz ve yüksek seslere ne diyoruz arkadaşlar? Ses neyi? Kirliliği denir değil mi? Evet, istenmiyorsa, dinlendiği zaman bir anlam ifade etmiyor, düzensiz, rahatsız edici ise biz buna ses kirliliği deriz. Konuşmaları açıkça aktarabilen telefon nokta nokta tarafından icat edilmiştir. Kimdi bu mucit arkadaşlar? Graham Bell'di sanırım değil mi arkadaşlar? Yukarıda umarım yanlış vermemişlerdir. Graham Bell. Thomas Alexander Graham Bell. Evet, Graham Bell. Alexander'ı da tabii ki eklemiş ön ismi. Evet, Graham Bell. Alexander Graham Bell'dir. Evet, geçelim dördüncü sorumuza. Sesin kaydedilip dinlenmesini sağlayan ilk cihaz olan fonograf kim tarafından icat edildi arkadaşlar? Thomas Edison'dur değil mi arkadaşlar tarafından icat edilmiştir. Geçelim 5. sorumuza. Sesin şiddetini nokta nokta ile arttırarak uzak noktalara iletebiliriz. Megafonla değil mi arkadaşlar? Ha, ne verilmiş yukarıda? Farklı bir şeyler de verilmiş. O hoparlör ve mikrofon verilmiş. Megafon verilmemiş. Hoparlör ve mikrofon ile hoparlör yazmıyormuş kalemimiz. Özür diliyoruz. Hemen yazmaya başlayalım o halde. Hoparlör. Arkadaşlar lütfen abone olun ki bütün yazılı sorularını çözüyoruz. Çözmediğimiz 4. sınıflara ait çözmediğimiz tek bir sınav bırakmıyoruz. Herkes, izleyen herkes 100 alıyor arkadaşlar. Hoparlör ve öbürü neydi arkadaşlar? Hoparlör, unuttum ben ya hangilerini yazmıştı? Hoparlör ve mikrofon. Evet. Hoparlör ve mikrofon ile artırarak uzak noktalara ulaştırabiliriz. Bir sonraki yavru deniz kaplumbağaları nokta nokta nedeniyle denize ulaşamaz ve ölür. Evet, deniz kaplumbağaların yavrularını yollarını şaşırmasına neden olan nedir arkadaşlar? Hangi kirlilikti? Işık kirliliğidir değil mi? Işık kirliliği nedeniyle denize ulaşamaz. Işığa doğru giderler ve denize ulaşamadıkları için de ölürler. Evet, Bitti. Sırada test soruları varmış. Hemen yapalım arkadaşlar test sorularını beraber hızlıca. Lale içinde 8 litre su bulunan fanusa balık koymuş. Su seviyesi kaça çıkmış? 8600 mililitreye çıkmış. Buna göre balıkların hacmi kaç mililitredir? 8 litre su ne eder arkadaşlar? 8000 mililitre eder. Burada kaça çıkmış? 8600. O halde ne yapmamız gerekiyor? 8600'den 8000'i çıkardığımız zaman geriye 600 kalır değil mi? 600 mililitre. O halde balıkların neyi soruyor çünkü? Balıkların hacmini soruyor. O halde balıkların hacmi ne kadarmış? 600 mililitre imiş. İkinci soru, kütlesi 2 kilogram olan baklava tepsisi ile birlikte tartıldığında 3200 gram geliyor. Tepsinin kütlesini, yani tepsinin ağırlığını soruyor. Evet, kütlesi 2 kilogram olan baklava tepsisi. 2 kilogram kaç gram eder arkadaşlar? 2000 gram eder. Ne diyor? Birlikte tartıldığında, baklava tepsisiyle birlikte tartıldığında 3200 gram geliyor. Burada 200 gramdı. Burada 3200 gram. Aradaki fark neymiş bir bakalım mı arkadaşlar? 2000 gramı çıkaralım. 0, 0, 2, 1. 1200 gram kaldı geriye değil mi? Tepsinin kütlesi 1200 gram var mı? Aa, şurada varmış. Geçmişiz. Doğru cevap D seçeneği. Hemen üçüncü soruya gelelim. Aşağıdaki maddeler bulundukları hallere göre gruplandırılırsa hangisi farklı grupta yer alır? Bakalım arkadaşlar ne diyor? Hallere. Hava, gaz, kömür, katı, su buharı, gaz, oksijen, gaz, oksijen de gaz. Evet, hangisi farklı? 3 gaz, biri katı. Katı olan kömür farklı oldu gördüğünüz gibi. 4 günümüzde yaygın olarak kullanılan ve elektrikle çalışan aydınlatma aracı nedir? Elektrikle hangisi çalışıyor acaba arkadaşlar? Meşale mi, mum mu, ampul mü, gaz lambası mı? Hangisi elektrikle çalışıyor? Hemen yorum kısmına yazar mısınız? Ben cevabı verdim. Siz yorum kısmına yazın lütfen. Söylemiyorum. Sadece bakan görebilir. Geçelim 5. soruya. Doğru, aydınlatılmış bir ortamda ışık nereden gelmelidir? Hangi elle yazdığınıza, yazıldığına bağlı arkadaşlar. Ters taraftan gelmelidir her zaman. Mesela sağ elinizle yazıyorsanız sol üstten gelmelidir. Eğer solak iseniz sol elinizle yazıyorsanız sağ üstten gelmeli. Ama %99'umuz sağlak, yani sağ elden yazdığımız için sol üst ışığın geldiği doğru nokta olacak sevgili gençler. A seçeneği. Geçelim 6. sorumuza. Şiddetli sese maruz kalan insanlarda ne gibi sağlık sorunu ortaya çıkar? Tabii ki şiddetli sese maruz kaldıysa arkadaşlar ses kulağı etkiler değil mi? Kulak da işitmeyi etkiler. Kulak yani işitme. Bakalım, işitme kaybı, görme bozukluğu, dişler çürür, öksürürüz. Hangisi olur sizce? Kulak ve işitme yazdık yukarıya. İşitme kaybı olur değil mi sevgili gençler? Doğru cevap A seçeneği. Geçelim 7. sorumuza. Evlerde ses kirliliğini önlemek için hangisi yapılmaz arkadaşlar? Yapılmayanı soruyor. Yüksek sesle konuşmamalıyız önlemek için. Evet, bunu yapmalıyız. Doğru. Televizyonun sesini duyabileceğimiz kadar açmalıyız. Kesinlikle ses kirliliğini önlemek için bunu da yapmalıyız. Geç saatlerde çamaşır makinesi çalıştırmalıyız. Geç saatlerde soru işareti koyuyoruz. Gece elektrik süpürgesi çalıştırmamalıyız. Evet, bunu da yapmamalıyız. O halde geç saatlerde çamaşır makinesi çalıştırmalıyız diyor. Hayır, yanlış arkadaşlar. Çalıştırmamalıyız. Doğru cevap C. Evet sevgili gençler, son sorumuza gelmişiz. Son soruyu cevaplarken sizden tekrar rica ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olun ki biz de sizlere bütün yazılı sorularını çözmeye devam edelim. Evet, 8. Hangisi ses şiddetini arttırmaz diyor. Megafon arttırır. İşitme cihazı, evet işitme cihazı sesleri arttırır ki duymamızı sağlar. Fotoğraf makinesi, bakalım soru işareti. Mikrofon. Bakın şu anda ben mikrofonda konuşuyorum. Sesim çok sessiz konuşmama rağmen eminim ki size daha yüksek geliyor, yani arttırır. Fotoğraf makinesi sesi arttırmaz, görüntüyü alır arkadaşlar. Görüntünün fotoğrafını çeker. Doğru cevap C. Evet, sınav burada bitti arkadaşlar. Güzel bir sınavdı. Umarım sizler de 100 alırsınız. Bir sonraki sınavda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Başarıyla ve bizimle kalın sevgili gençler.